Maleshka.
Teşekkür ederim.
Lakshmi, yardım lazım mı?
Kimse kimseye yardım edemez. Sen benimle gel Rishi. Maleshka, iyi şanslar.
Çok teşekkür ederim.
Biliyorum sen kazanacaksın.
Teşekkürler.
Bir saniye. Bu haksızlık ama. Sen Maleshka'ya iyi şanslar diledin ama Lakshmi'ye dilemedin.
İyi şanslar.
Teşekkür ederim.
Gönülden dilemediğim için bunun bir faydası olmaz. Gidelim mi?
İyi şanslar.
Üzgünüm. Bugün herkesin yüzü rengarenk olacak ama onun yüzü solacak.
Aa, Neha, yengem nerede?
Bilmem, dışarı çıktı. Bana bir şey demedi.
Ay aksi.
Bana bakın. Dolandırıcılar. Ben güzel oldum değil mi?
Hmm, maymuna benziyorsun.
Sus. Bakın, yüzüme ve ellerime ilaç sürdüm. Böylece toz boyalar asla yapışmıyor. Saçıma bile sürdüm. Siz sürdünüz mü kızlar?
Gerek yok ki, kimyasallarla değil doğal boyalarla oynayacağız.
Doğru ama boyaların kalitesini kim bilebilir ki? Yan etkileri falan çıkarsa ne olacak? Alerji yaparsa üzülmektense korunmak gerek.
Evet canım.
Herkes hazır mı?
Yenge.
Yenge, tatlı.
Vay canına anne. Tatlı, tadına bakayım.
Hey!
Bane, bane.
Bakmayın. Bunları size almadım. Bunun kilosu kaç para? Sizin haberiniz var mı? Oberoi ailesi için aldım. Ne de olsa bana samimi bir devletiye göndermişler.
Davetiye.
Davetiye.
Ondan. Onun aynısından. Elimiz boş gidemeyiz. O yüzden tatlı aldım. Korumam gereken bir itibarım var yani.
Ha evet, iyi yapmışsın yenge.
Onu biliyorum. Ben her zaman iyi yaparım. Ama siz küçük cadılarla çok zor oluyor. Beni sürekli yanlış anlıyorsunuz. Hadi kımıldayın. Geç kalmak istemiyorum. Yürü sen de.
Tamam.
Gel. Şalo abla hadi gel. Bir dakika. Sen yanına alman gereken şeyi aldın mı?
Aldım tabii, unutmadım. Hiç merak etme. Hadi.
Teşekkürler. Ne oldu? Bir sorun mu var? Neden sürekli tavama bakıyorsun? Oo. Korktun mu? Mükemmel yapmamdan mı çekiniyorsun? Yenilmekten mi korkuyorsun? Nilam yenge bana çok iyi bir tarif verdi. Yani helva yapmayı biliyordum ama bana bazı ipuçları verdi. Hazır olsan iyi edersin Lakshmi. Kaybedeceksin. Çünkü ben kazanacağım. Orası kesin.
Ben çok gerginim Sonya. Sonuçta Lakshmi'nin ne kadar iyi yemek yaptığını herkes biliyor.
Aynen öyle. Ben de onu söylüyorum. Ama kimse beni dinlemedi. Lakshmi'nin elinde nasıl etkili bir sihir var merak ediyorum. Ne pişirirse pişirsin parmaklarını yiyorsun. O yüzden yarışmanın bu şekilde olmasını istemezdim. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama sırtına yük bindirme konusunda çok başarılı işte. Ne yapabiliriz?
Bilmiyorum Sonya ama bir şey yapmalıyız. Lakshmi'nin kazanmasına izin veremeyiz. Yoksa sadece Maleshka değil, annemle abimin karşısında biz de çok mahcup olacağız. Sadece Maleshka değil, hepimiz kaybedeceğiz. Bir şeyler yapmalıyız.
Babaanne için az şekerli.
Bu ne cüret? Sen benim elime nasıl dokunursun?
Peki ne yapacaktın?
Sana ne bundan, tadına bakacaktım.
Sen tadına bakamazsın.
Neden bakamıyorum?
Adak sunulmadan önce tadına bakamazsın. Uğursuzluk getirir. Helva da ziyan olur.
Aa, aa, doğru. Affedersin, hiç aklıma gelmedi. Teşekkür ederim.
Sorun değil.
Gerçi niye tadına bakayım? En iyi tatlıyı yapacağımdan şüphem yok zaten. En iyisi. Bu yarışmayı da ben kazanacağım. Bundan çok eminim.
Tanrı'nın rızası için mi yaptın? O zaman iyi olmuştur. Sen kazanırsın. Çünkü her şeyimizi Tanrı verir. Ödülümüzü de O verir.
Bitti mi? Bana ders mi veriyorsun? Bu uzun nutukları ve öğretmen havalarını kendine sakla. Belki işine yarar. Çünkü yarışmayı kaybettikten sonra kendine anlatırsın. Kendi iyiliğin için. Boşa gitmemiş olur.
Babaanne ikinizi de içeri çağırıyor. Acele edin.
Mükemmel görünüyor. Ben kazanacağım.
Maleshka kendi helvasını yaptı zaten. Bu başarısız olsa bile sorun değil. Ama bugün Lakshmi kesin kaybedecek. Lakshmi'nin adı bir daha bu evde anılmayacak.
Alo, hazır mısın? Evet, aynen. Hepiniz buraya gelin. Burası çok eğlenceli olacak. Tamam mı? Görüşürüz. Ay, dilim damağım kurudu. Bir damla su içmedim. Gidip su içeyim.
Neden oldu Kiran? Neden geç kaldın?
Trafiği biliyorsun karışma. Çok kötüydü. Her neyse, her şey yolunda değil mi?
Her şey yolunda. Hatta burada eşi benzeri görülmemiş bir şey olmak üzere.
Adak tatlısını getirin.
Maleshka. Lakshmi.
Tabii.
Bol şans.
Teşekkür ederim. Sana da.
Peder, adak olarak iki helva yapıldı. Siz ikisinin de tadına bakın.
Maleshka, bunu mutlaka kazanman lazım.
Merak etme anne, ben kazanacağım.
Maleshka, iyi şanslar. Biliyorum sen kazanacaksın.
Bir saniye. Herkes içeri geçip bir otursun. Helva servisi yapılacak. Teker teker ve sırayla gelecek. Şimdilik yarışmacıların isimleri gizli tutulacak. Herkes helvaları alacak, tadına bakacak. En lezzetli helvayı yapan kişi yarışmayı kazanacak. Bu şekilde oylamanın tarafsız ve adil olmasını sağlamaya çalışacağız.
Bu harika bir fikir Rishi. Aferin oğlum, çok akıllısın.
Şşt, Şalı. Bu gösteri neyle ilgili?
Yarışma var yenge. Ablamla Maleshka adak helvası yaptı.
Ne?
Hı hı.
Ha, ha. Bir soyluya karşı bir sokak çocuğu.
Nasıl yani?
Öyle derler işte, atasözü.
Evet ama tam olarak ne anlama geliyor?
Anlamı şu. Maleshka'nın Lakshmi'ye karşı hı, hiç şansı yok. Maleshka Lakshmi ile böyle bir rekabete nasıl girdi bilmiyorum. Bin tane Maleshka gelse Lakshmi'yi hayatta yenemez.
Hmm, mükemmel.
Ayuş, neden oradasın?
Servis yapacağım Rishi abi.
Hayır. Bugün kimseye şikayet etme fırsatı vermeyeceğim.
Nasıl yani?
Sonra anlatırım. Anne, baba. Teşekkür ederim. Bugün annem ve babam adak helvasını dağıtacak.
Ne diyorsun sen Rishi? Ben yapabilirim, sen yapabilirsin, Ayuş da yapardı.
Hayır karışma. Sorun değil. Adak helvasını herkese biz servis edersek daha iyi olur.
Bu uğur getirir herkese. Değil mi anne?
Evet evet tabii. Karı koca birlikte adakları dağıtın hadi.
Mukeş! Önce hangisini servis edelim?
Önce bunu.
Onu Maleshka getirdi.
Herkes yedi mi? Peki. Henüz kimse kararını söylemesin. Hiçbir yorum beklemiyoruz. Hüküm yok, tartışma da yok. Şimdi diğer yarışmacının helvasını tadacağız. Gelin. Pekala hanımlar ve beyler, bekleyiş sona erdi. Bu yarışmada kazananı ve kaybedeni belirleme zamanı nihayet gelmiştir. Zafer ya da yenilgi çok da önemli değil. Çünkü biz bir aileyiz. Ama alacağımız sonuç başka bir şeye bağlanacak. O yüzden bir karar vermeliyiz, bir seçim yapmalıyız en iyisi için. Hepimiz iki helvanın da tadına baktık. Her iki helvaya da numara verildi. Ama siz göremezsiniz çünkü etiketler bana dönük. Ve etiketlerin üzerinde iki yarışmacının isimleri yazılı. Birinde Maleshka'nın adı var, diğerinde Lakshmi'nin. Şimdi sonuçları öğrenmenin zamanı geldi artık. Ben hariç hiç kimse hangi numaranın Lakshmi'ye, hangi numaranın Maleshka'ya ait olduğunu bilmiyor. Tamam mı? Öyleyse artık başlıyoruz. Kiran teyze söylesin. Söyle Kiran teyze.
Ee, birinci helva iyiydi. Ama ben ikincisini seçeceğim. İkincisi en iyisi.
Aynen öyle, ben de ona katılıyorum. İkincisi en iyisi.
Ben ikisini de beğendim.
Ahana, birini seç.
Ama ikisini de sevdim diyorum.
Ayuş, zorlama.
Tamam, o zaman birini seçiyorum. Bence ikincisi daha iyiydi.
Tamam, tamam. Sonya?
Ee, İlki fena değildi. İkincisi en iyisi.
Adak olduğu için ikisi de güzel. Asla ikisinden birine iyi ya da kötü demiyoruz, değil mi? Ama madem illa birini seçmek zorundayız, bence de iki numara çok lezzetliydi.
Bence de öyle.
Aa, aslında ben de ikincisini beğendim.
Yenge, Şalu, Bani.
Bekle, neden onlara soruyorsun? Onlar bizim aileden değil. Hepsi yabancı.
Öyle mi? Yani biz aileden değil miyiz? Peki, Lakshmi bizim ailemizden biri. O zaman Lakshmi burada olamaz ha? Hadi gidelim Lakshmi, yürü.
Ee, hayır hayır yenge, buna hiç gerek yok. Sonya, ne saçmalıyorsun sen?
Ne var?
Ne mi var? Hiç terbiyen kalmadı mı? Ne biçim konuşuyorsun sen? Lakshmi benim kızım. Onların hepsi bizim ailemizin ferdi.
Ablam zaten burada ve ne zaman olursa olsun, nereye giderse gitsin biz onun yanındayız.
Başkaları onu desteklemese de kardeşleri olarak ondan asla ayrılmayız.
Asla.
Ranu, Sonya kızımız çocukluk etti. Ben onun adına özür diliyorum.
Hayır babaanne, sen niye özür diliyorsun? Sen hepimizin büyüğüsün. Lütfen sen bizden özür dileme.
Hem Sonya, henüz hiçbirimiz hangisinin ablamın helvası olduğunu bilmiyoruz. Yani önyargılı davranamayız.
Çok doğru. Şimdi adil olmak gerekirse Sonya, Sonal bizim ailemizden mi? Buna rağmen o da fikrini söyledi. İkincisini seçti. Ayrıca onlar bizim akrabalarımız. Yani Lakshmi'nin akrabaları. Onlar aile sonuçta. Sonal fikrini söylediğinde niye itiraz etmedin Sonya? Teyze, Bani, Şalu, özür dilerim. Kendi adıma. Özür dilerim. Şalu, sen devam et. Söyle, konuş.
İkincisi.
Ee, evet, ikincisi daha iyi.
Ayuş, sen hangisini seçtin?
Ben mi? E benimki... Bir saniye. Sıra bana gelmedi ki Neha. Şimdi sıra sende. Seç birini.
Aa, aa evet, doğru doğru. Aa, hadi Neha, sen fikrini söyle hadi.
E, bence de ikincisi.
Evet, bence de öyle. İki numara olsun, ikinci.
Ayuş, şimdi sen söyle.
Aynı abi. İkincisi en iyisi. İki numara.
Tamam, peki. Yani herkes ikinci helvayı daha çok beğenmiş. Şimdi size sonuçları söyleyeceğim. En çok beğendiğiniz adak helvasını kimin yaptığını öğreneceksiniz. İki numaralı tabak. Bakalım kiminmiş?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.